Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. İnnehu min Süleyman innehu bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, uzun zamandan beri YouTube'u izliyorum, takip ediyorum. Hemen hemen Mehdi Aleyhisselam'la alakalı birçok videoyu da takip ediyorum ama görmüş olduğum kadarıyla <clears throat> Mehdi olmaya meraklı birçok insan var. Ve hala da kendini Mehdi olarak ilan etmiş insanları da görüyorum. Şu an ülkemizde yaşanan sıkıntılar, dünya hayatında yaşanan sıkıntılar da malum. Madem bu Mehdi Aleyhisselam'dan bahsediyoruz, kendini Mehdi ilan eden arkadaşlarımız neden hala görevini yerine getirmiyorlar? Mehdi olduğunu iddia ederek o kadar kendilerinden eminler. Yani bunlar aslında ben Mehdi'yim deyip yola çıkmak bana göre tamamen bir şirktir. Allah'ın kesinlikle ve kesinlikle sen Mehdi'sin demediği süre içerisinde kimsenin çıkıp da ben Mehdi'yim demesi bana göre kesinlikle şey değildir. Yani olumlu bir şey değildir. Bunlar kesinlikle kendilerini reyting uğruna yaptıklarını düşünüyorum. Başka bir şey olamaz. Mehdi Aleyhisselam hiçbir şekilde kendini açığa çıkarmaz. Veya Allah'tan bir emir gelmediği süre içerisinde kendini göstermez. Akıllı, bilinçli olan kişi bunu yapar. O yüzden onun dışındaki ben Mehdi'yim diyen insanlara itibar etmeyin. Ben de şu var, olabilir. Birçok özelliğe de sahip olabilirsin. Belki de sensindir, bilemem. Onu Allah bilir. Lakin sana vahiy gelmediği süre içerisinde bence hiç konuşmayın arkadaşlar. Ben Mehdi'yim demeyin, şirke girmeyin. Bu şekilde açığa çıktığınız süre içerisinde Mehdi olma şansınızı da kaybedersiniz. Benden size söylemesi. Mehdi olmak gerçekten kolay bir şey değil. Çok büyük bir sınavı var. O sınava tabi olmak, belki herkes şu anda sınavda. Dünya, özellikle Türkiye Cumhuriyeti 7 yıl kıtlık, 7 yıllık bereketlik dönemini düşündüğümüz zaman 7 yıl geriye döndüğümüz takdirde 2015'li yıllardan itibaren o zamanlarda her zaman söylüyordum. Yani acaba Türkiye'ye büyü mü yapıldı? Niye hiç kimsenin işi rast gitmiyor? Çünkü ben de o zamanlar kendime firma kurmuştum, çalışandım. Tabii ki benim de çok sıkıntılarım oldu o dönemlerde.
İflas ettim. Hiçbir şeyim kalmadı üzerimde. Yani üzerimde şu anda bir çöp dahi bir şey yok. Yine de Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Hiçbir zaman isyan etmedim. Dünyaya geliş şeklinde biraz farklı. Dünyadaki birçok insanın DNA'sı 46 iken ben 47 DNA olarak dünyaya geldim. Lakin bunları şey olarak söylemiyorum. Yani ben Mehdi'yim anlamında söylemiyorum. Öyle bir şey de iddia etmiyorum. İstemiyorum da zaten. Ama Allah kime bu ilmi veyahut da diğer Mehdilik görevini verecekse onu verdiği gün, vahiy geldiği gün bence bunu alsın ve dünyaya kendini duyursun. Öncelikle Türkiye'den başlayacak. Tabii ki neler olacak, neler bitecek her şeyi biliyorum. Ama diğer videolarımda da zaten söylemiştim. İzleyenler bunu bilir. Benim burada anlatmak istediğim sadece şu. Kimse kendini Mehdi diye ilan etmesin. Reyting uğruna Allah'a şirk koşmayın. İşinize gücünüze bakın. Mehdi'yim demeyin. İslam'a davet edin insanları bence. O Mehdi Türkiye'den çıkacak, İstanbul'dan çıkacak. Eyvallah. Lakin Mehdilik görevi kime verilecekse o zamana kadar bence insanları İslam'a davet etmenizi öneririm. Hepimiz için daha hayırlı olur. İnşallah bu Mehdilik kendi Mehdi ilan etmiş insanlardan birisine nail olur. Belki biz de onun askeri oluruz, bilemiyoruz. Gerçi onun insanlardan askeri olmayacak. Ama sonuçta hepimiz İslamiyet'e her şeyden önce yaşanılan zulümlere karşı dur demek istiyoruz. Burada daha çok insanlardan millet olarak çok fazla sıkıntıya düştük. 2023'ten sonra Allah izin de verirse bolluk, bereketlik dönemi başlayacak. 7 yıllık kıtlık bitmiş olacak. 7 yıllık da bereket dönemi başlayacak. Bunu iyi değerlendirin. Hem gerek Rabbimize karşı yönelin, insanları davet edin, İslam'ı anlatın. Gerek işlerinize, ticaretinize yine devam edin. Bereketine nail olun. Bol bol şükredin arkadaşlar. Mehdi'nin zamanı geldiğinde o zaten bellidir. Bir kişi olacaktır. O yüzden apaçık bir şekilde kanalda reyting uğruna şirk koşmamanızı öneriyorum arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah'a emanet olun.
Rabbim ülkemizi, vatanımızı, milletimizi korusun. Görüyorsunuz birçok sıkıntılar oluyor. Daha da sıkıntılar da devam edecek. Daha da büyükleri olacak. Bunlarla alakalı da yine isterseniz video yaparım. Beni beğenin, takip edin. Ama dediğim gibi İslam'a davet edelim arkadaşlar. İslam'ın huzurundan, bereketinden, onun insana verdiği huzurundan bahsedin. Gerçekten onun huzuru çok başka bir şey. Beyninizde ve kalbinizde sevgiye yer açtıktan sonra emin olun İslam'ın huzuruna ereceksiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.